Evet arkadaşlar, klasik bir katlama sorusu. AB AC'ye eşit. Şu şekilde üçgenimiz ikizkenar üçgenmiş arkadaşlar. Onun içerisinde ayrıca bir ikizkenar daha var gördüğünüz gibi. Birinci şekildeki ABC üçgeni taralı ABD katlanarak BD boyunca katlandığında A noktası A üssü konumuna gelmektedir diyor. Ve şuradaki iki eşitliği vermiş, bize alfayı soruyor arkadaşlar. Evet, katlama sorularında mutlaka ne yapıyorduk arkadaşlar? Açıyoruz. Katladığımız bölgeyi geri açarak şekil 1'e dönüştürmemiz gerekiyor. Ben A noktasını eski konumuna getiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. A buradaydı arkadaşlar. Katladığımda burası bunun üstüne geliyor. Şu şekilde eşit. Şu parça şuraya geliyor. Bakın şu kenar şuna eşit. Açılar da üst üste geliyor arkadaşlar. Yani şu açıyla şu açının aynı olması gerekiyor. Üst üste geliyor. Peki şuradaki BD ile DC eşitliğini şu şekilde gösterelim renkli kalemimizle. Bakın BD DC'ye zaten soruda eşit verilmişti. Şimdi katladığım için şurada da eşitlik olduğundan dolayı A üssü, bu çok kötü yazdı. Şöyle yazalım. A üssü D, B, C dörtgeni bir deltoid oluşturdu arkadaşlar. Deltoid nedir? Her şey karşılıklı aynı simetrik bir şekil. Yani ben hemen şunun yanındaki bu açıyı da eşit almak zorundayım. Mesela burada da aynı şekilde burayı da eşit almak zorundayım. Burasını da 90 derece koyuyorum. Hatta şöyle de gösterebilirim. Tamamen deltoid şekli katlanan simetrik bir dörtgen, özel dörtgen arkadaşlar. Bakın burada şurası katlamadan dolayı oluştu. Şu ikisi de deltoid oluşumundan dolayı oluştu. Şimdi bakın bu alfayı buraya ben taşırsam alfa diye, bu zaten alfaydı. Deltoidin alfasını buraya attım. Katlayıp açtığım için bu alfayı tekrar buraya taşıdım. Bakın burası kaç alfa yaptı? 3 alfa. Yani şuradaki köşesi 3 alfa yaptı arkadaşlar. Bu ikizkenar üçgen olduğu için buraya da ben ne demek zorundayım? 3 alfa demek zorundayım. Yani şuraya da 3 alfa demek zorundayım arkadaşlar. İsterseniz şuradan tamamlayın. İsterseniz bakın buraya da 3 alfa diyerek şu üçgeni de tamamlayabilirsiniz. 180'e ya da burayı 90'a tamamlarız. Şöyle 4 alfa artı 90 180 olduğuna göre 4 alfaya 90 kalırsa alfaya da 22,5 derece kalır. Ya da dediğim gibi şurada 3, 6, 7 alfa 180'de diyebilirdik. 22,5 derece gelir.